Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bir tane orta boy kuru soğanı yemeklik doğruyorum. Tencereyi ocağa alıp yarım çay bardağı sıvı yağ koyuyorum. Sıvı yağ ısındıktan sonra doğramış olduğum soğanları koyup pembeleşene kadar kavuruyorum. Soğanlar renk değiştirmeye başlayınca iki yemek kaşığı kuş üzümü koyuyorum. iki üç dakika kavuruyorum. iki yemek kaşığı da çam fıstığı koyup onları da bir iki dakika kavuruyorum. bir su bardağı baldo pirinci nişastası çıkana kadar süzgeçte yıkıyorum. Tencereye aktarıp bir iki dakikada pirinçleri kavuruyorum. Bir tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı yeni bahar ilave ediyorum. Bir çay kaşığı da karabiber ilave edip bir buçuk su bardağı sıcak su ilave edip karıştırdıktan sonra tencerenin kapağını kapatıp orta dereceli ateşte pirinçler suyunu çekene kadar pişiriyorum. Fırın tepsime bir yemek kaşığı tereyağını her tarafına gelecek şekilde sürüyorum.
Artan yağı balıkların üzerine koymak için kenara ayırıyorum. İç pilav suyunu çektikten sonra bir kere karıştırıp kapağını kapatıp dinlenmeye alıyorum. Temizleyip kılçıklarını almış olduğum hamsileri tepsiye döşemeye başlıyorum. Kenarlardan ortasına doğru döşüyorum. İç pilavı içine aktardıktan sonra üstlerini kenardaki hamsilerle kapatıyorum. Tepsinin ortasında hamsilerle kapladıktan sonra kenara ayırmış olduğum tereyağını üstüne koyup önceden ısıtmış olduğum fırınımda yüz seksen derecede otuz beş kırk dakika pişiriyorum. Hamsili pilavı fırından aldıktan sonra servis tabağına ters çevirerek alıyorum. Tarif deneyen arkadaşlara kolay gelsin. Afiyet olsun, hoşça kalın.